Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kurban kesmeye gidiyoruz. Arkadaşlar hepinize merhaba da. Arkadaşlar biz galiba möcük kesecekmişiz. Evet, biz möcük keseceğiz. Ne möcüğü kızım ya. Arkadaşlar biz e, böyle dana kesmeyi planlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkesin kurban bayramı kutlu olsun. Evet arkadaşlar, hepinizin kutlu olsun. Arkadaşlar biz hiç bekletmeden çıkacağız çünkü çok sıcak. Ee, biz arkadaşlar biliyorsunuz ki işte yaz geldi. Havuz videoları da gelecek. Evet arkadaşlar, biz yarın havuza gidebiliriz belki. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kurban yerleri çok sıcak olduğu için biz de arkadaşımın bir tane böyle e, otoparkı var. Orada da birkaç kişiler kesecek. Kızım otopark değil. Ar ay unutmuşum. Arkadaşlar ben otopark sanıyorum. İşte böyle ineklerin satıldığı yerde, hayvanat bahçesi, hayvanat bahçesi gibi bir yerde keseceğiz. Evet arkadaşlar, yoksa yani kurban yerleri çok sıcak. Evet arkadaşlar, o zaman hiç bekletmeden gidelim. Bu arada Çimo, e, Çimo bizimle gelmeyecek. İsmini Çimo koyduk. Evet arkadaşlar, ablam koydu ya. Biz yoksa pofucuk koyacaktık. Biz pofucuk diyoruz, ablam Çimino diyor. Çimino. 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 Of. O zaman hiç bekletmeden çıkalım. Çıkalım. Arkadaşlar biz geldik. Anne bak, mö mö möcük. Evet möcük. Aa bu ne? Abi bu ne? Domuz yavrum. Domuz mu? Ay bu ne, osurdu mu ne? <laughs> Niye? Abla. Baba. Baba bir gel ben. Baba. Baba. Efendim. Şey biz hangisini keseceğiz Allah? Bunu mu keseceğiz, bunu mu keseceğiz? Ee, tam olarak ikisini. Ne diyorsun baba ya? Ya bana ne bana ne bir işini keselim. Ama bak bunu kesersek e, anne şiş kalıyor bu. Bunu kesersek bu da yavru şiş kalıyor. E, ama ne yapalım artık, ikisini de keseceğiz. Çünkü yani bir dana yetmez. Daha teyzemler var. Arkadaşlar bu arada niye kuş sesi, kuş sesi geliyor derseniz, çünkü yanında böyle kuş satılıyor. O yüzden kuş sesi geliyor. Yani gelmiyorsa da artık yani kameraya gelmiyordur sesi. Evet arkadaşlar, kuş satılıyor, o yüzden birazcık kuş sesleri geliyor.
O zaman geçelim. Ee, tam olarak evet buyurun, ben de görüşmüştünüz. Abi biz seninle mi görüştük? Sen ne olmuşsun böyle? Şş kızım. Neyse gel gel gel. Biz keçi... Allah! Keçiliğe bakalım. Ben bunu kovalamak istiyorum. Abi ısırmaz değil mi? Yok yok ısırmaz. Sen onları sev. Anne biz buradayız. Tamam. Ee, ab, abicim <laughs> işte. Biz şu koca danayla şu küçük danayı istiyoruz. Tamamdır. Hemen şöyle bıçağı alıp geliyorum. Doruk gelsene bak ne kesilecekmiş. Möcük kesilecekmiş. Ya möcüğü kesmeyin azıcık. Allah. Anne dur yere düştü. Kızım niye takıyorsun? Ben gideyim hemen. Gideyim. Bıçak var mı? Ya anne olsun. Ay ben bunları sevesim geliyor ya. Abla ısırayım mı? Isırmaz ısırmaz. Niye ısırsın? Neyse boş verin. Ya neyse biz de o zaman bekleyelim. Götürdüm evet bunu. Onunla mı? Maalesef bizde yani öyle balta malta yok. Satılmaz yani. E bununla mı öldüreceğiz hayvanı? Allah aşkına ne diyorsunuz ya? Maalesef ki bununla. Ay şu kuşlar da bir susmadı yanda. Aa. Anne dışarıda koç vardı. Bakalım mı? Çocuklar siz möcüye bakmayın. Ölecek çünkü o birazdan. Ölecek mi? Ya anne. Hay sizin kuşunuza bir susmadı ya. Aa! Ay gitme ya dur. Ya of gitti ya. Kızım dur kenara gel. Hemen yaklaşma, o boğa galiba. Boğa mı bu? Bilmiyorum. Zaten çamura kaplamış neyse. Boğa galiba, boğaysa bir tane valla kafa atarsa devrilirsin kızım. Anne şu düğmeye basınca ne oluyor? Aa! Kızım ne yapıyorsun? Aç şunu. E anne ha tamam. Allah'ım ya. Bu boğa mı be? Aş geliyor. Aa! Aa! Geliyor. Neyse. Kızım gelin ya. Ya da gelmeyin. Az orada inek ölecek. Yani biz de izleyeceğiz. Ölecek. Ölmesini mi bekliyorsunuz kızım? Evet. Gel Doruk izleyelim. O zaman kenara çekilelim. Ben yardım için e, yardım edeceğim. Buyurun abicim siz kesin duanızı edin. Aa dur da annemler gelecekti. Biz onlara beklemeden şöyle patır kütür yaparız. Hayır ya annemler gelsin öyle keselim. Of. Heh geldiler annemler. Aa babam. Ne? Anneanne. Babaanne. Anneanne babaanne. Bu kimli ya? Aa beni tanımadın mı? Ben anneannenizim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bir tane öpeyim.
Ya anneanne. Sömürdün ya. Aa, öyle olmaz. Ay anneanne ya. O zaman biz keselim arkadaşlar, evde buluşuruz çünkü sizin de görmenizi istemiyoruz yani kanlı kanlı. Evet arkadaşlar, biz o zaman kesince görürüz. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar biz eve geldik. Annemler orada e, etlerini falan doğruyor. Yağlarını falan filan doğruyor. Ben de burada bakım yapacağım sizlerle birlikte. Siz bakım videosu çok istemişsiniz. Onu başka bir gün ayrı çekeceğim ama buraya da katmak istedim. O zaman şöyle koyayım. İlk olarak yüzümü yıkayacağım. Nemlendirmem lazım. Aa, durun bir dakika, ben havlu giymedim. Havlu giyip geliyorum. Arkadaşlar ben havlumu giydim. Hemen yüzümü yıkayayım. Hemen. Heh. Yıkadım. Ay Allah, kapatamıyorum. Ha. Burada ne varmış? Ha, burada tarak varmış falan. İlk olarak yüzümü şöyle losyonluyorum. Şöyle heh, nemli olması için. Sonra elime yüzüme şöyle nemlendirici krem sürüyorum. Şöyle ay şöyle süreyim. Yüzüme, ayaklarıma falan her yerime uygulayabiliyorum. Şunu yerine koyayım. Sonra şöyle. Bu arkadaşlar e, çok şampuan değil. Yani azıcık e, normalde kururken de azıcık sürüyor. Böyle parlatmak için neyin? Hemen deodorantı sıkayım. Yani terledim. Bu arada arkadaşlar duş yerini alacağım. E, şu an hemen şöyle şundan süreyim. Bu da yüz parlatıcısı. Evde neyim güzel gösteriyor. Allah, şöyle düşürdüm. Dur ben bunu koyayım. Koyamıyorum ki. Arkadaşlar birazcık fazla kaçırdım başka şeyleri. Şunlara değil. Yoksa annem beni gebertir. Aa, bu ne ya? Bugün de her şey şanssızlığıma dolayı alamıyorum. Lan gel. Heh, adam ol böyle. <laughs> Neyse hemen şöyle azıcık sileyim. Şimdi bunu çöpü olmadığı için şuraya attım. Gitti. Sifonu da çek. Çek. Allah'ım bugün niye benim şanssızlığım yok? Heh. Arkadaşlar şu an bakımımı yaptım ama e, saçımı tarayacağım da. Birazcık lavaboda ıslatacağım saçlarımı. Şöyle.
Arkadaşlar bir dakika, benim bir tane saç kremim vardı. Onu alacağım. Siz hep soruyordunuz. Bir dakika. Hemen kamerayı kapatayım geleyim. Arkadaşlar e, bu saçım için. Bu da el yüzü az önce sürdüm. Arkadaşlar aynı renkliler çünkü aynı markalar. Sadece içindeki şeyler farklı işte, katılar. Bunu da hemen saçıma sürüyorum. Gene pembiş aynı. Dediğim gibi işte şöyle. Bu da buraya koyayım. Allah'ım hiçbir şey koyamıyorum, sinir oldum bugün. Hemen şöyle azıcık da saçımı biraz daha ıslatayım. Islatamadım. Şöyle heh, yeter. Şimdi saçımı tarayacağım. Herkes bunu soruyordu. Neredeyse. Amanın saçım döküldü. Annem beni gebertecek. Bu arada annemleri de göstereceğim. Annemleri göstermemi istersiniz. Şöyle azıcık da kurutayım. Hemen. Arkadaşlar bu arada bayramda hasta olmamak için kurutuyorum yani. Azıcık da kurutmayacağım. Aa, kapatamadım. Arkadaşlar ben bunu kapatıp geliyorum. Kapattım. Şimdi ben giyinip geliyorum. Hoppa. Geldim. Arkadaşlar şimdi annemi göstereceğim. Burayı birazcık dağıttık ama olsun. Aman boş ver boş ver. Aman boş ver. Bir şey olmaz. <laughs> Kardeşlerim video izliyordu en son. Gene mi video izliyorsunuz? Evet, ne olmuş? Neyse. Kurabiye yapamayacağız. Yarın, yarın annemle yapacağız. Kesin kesin. Anneciğim, babacığım siz ne yapıyorsunuz? Ne yapmıyoruz ki kızım? Şunları bir doğrayamadık ya. Hah. Şu da şöyle oldu, tamam. Bu birincisi. Anne ne yapıyorsun ya? E kızım ne yapabilirim? Eh. Annem hiç baltayla görmemişti. Aa, kesemedim. Yeter. Yeter. Vallahi bakarım ha. Arkadaşlar sizin de var mı böyle huyunuz? Hani kesemeyince sinir oluyorsunuz. Aa, yeter. Yeter. Anne bağırma. Annem hepsini puf puf yapıyor. Son bir tane kaldı. Heh. Ha, tamam. Babiş sen ne yapıyorsun? Gördüğün gibi kızım ne yapıyor? Ya ay ne yapıyorum ki? O zaman ben sizi çekeyim. Yani güzel olur. Arkadaşlar çekmemi bekliyordu zaten. Arkadaşlar biz tavuk da kestik. Birkaç şeyler de kestik. Şöyle hepsi oldu. Annen bir tane tavuk kessin. Öbürü de.
Aa bak annem unutmuş. Bu ne ya? Bu ne ya? Hakikaten bu ne be? Ha, dur poşette vardı, onları da çıkartayım şöyle. Arkadaşlar annem o, annemler orada şey yaparken ben de burada izleye izleye dondurma yiyorum. Hmm. Hmm. Çok güzel. Of kızım of. Ay dur ben dolaptakileri niye çıkarmadım? Heh, hemen şunları da keseyim. Ay. Tam olarak sekiz tane e, tavuk aldık arkadaşlar. Şimdi bunların hepsi buzda. Buzluk boşsa. Bence videoyu burada kapatalım kızım. Çünkü bunun daha yerleştirmesi var. Arkadaşlar bıkabilir. Evet arkadaşlar ben şunu hemen yiyeyim. Yarın bu arada belki havuz videosu gelebilir. Gelin kapanışı yapacağız. Tamam. Geliyor. Hadi ben bunu yiyeyim. Oğlum bir kere yalayabilir miyim? Tamam. Of baba çok yaladın. Kızım ben de seninkini. Ha, tamam. Anne. Neyse. Arkadaşlar şu baltayla çıkmayayım da yani ne bileyim katil gibi gözüküyorum. Katil ne? Boş verin kızım. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Arkadaşlar yüz abone olmak yani üzere gibiyiz. Arkadaşlar ne olur yüz abone olalım. Arkadaşlar like atmayı unutmayın dediğimiz gibi. Bugünkü kurban vlog, e, vlogumuz da böyleydi. Sizi seviyoruz. Bay bay.